Şimdi ben buraya geldim. Karşıya geçtim. Telefonu nasıl koyacağımı şaşırdım. Biraz yüksekte olsun istiyorum ama başka türlü boydan çekmem de zor. Ya da yere koyacağım, bilemiyorum artık. Bu şekilde uçtum. Böyle içime girdiğim. Şimdi ilerliyoruz. Buradan. Bu şekilde. Tek başıma değilim tabii ama arkada tek başıma kaldım. Biraz hızlı yürüyeceğim. O yüzden parça parça çekeceğim. Ve evet, devam ediyorum. Böyle üst geçitteyim arkadaşlar. Ben hiç
Abla ne yapıyorsun? Aslanım şey.
Ay baksın, ne yapayım, sen çekemiyorsun. Ben kendimi geri çektim tam boydan ama. Şöyle ilerleyeceğim. Düşüyorum. Arada telefonumu çıkartıyorum. Böyle bu şekilde. Bravo. Düşmeden kalkmadan çekebilirsem iyidir. Şimdi buradan çünkü şeye gideceğim. Şu tarafa değil de öbür tarafa gideceğim. Böyle. Şu anda dükkanım var. Bunları çekiyorum. Oradan dönüş yapacağım. Telefonu da elime alayım. Yürüyeyim. Biraz da. Çantalarımı alıp gidiyorum şimdi. Hı? Çantamla nasıl gittiğimi göstereyim mi? Dur bakayım. Gösterebilirsem. Çünkü başka türlü gösteremeyeceğim.
Geçti yalnız. Şöyle geniş bir alandayım. Geniş bir alana geldim şimdi. Şimdi elimde yükler olduğu için fazla şey yapamıyorum. Biraz. O yüzden kapatacağım ben.
Duydum ben.
Tamam, ben duydum.
Ben depremde aklımı kaçıracağım.
Kız hiç duymadık biz.
Deprem çok sallandı.
Acaba dedim ben hiç duymadık.
Depremde aklımı
Sabahleyin açıyor millet depremi duydu mu, depremi duydu mu?
çok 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 sallandık ya.
Hadi ya.
Aklımı kaçıracağım.
Eyvah. O zaman
Böyle bir şey oluyor ya Nuriye.
Uğur odası burası mı?
Teknoloji mu?
He.
Ha.
Ay ben yeni görüyorum yalnız.
Ne arıyor?
Aa. Bayağı kaliteli almışsınız ama.
Neyler?
Şeyi, mobilyasını falan.
Kızım halam, halam. Bak halan seni görmeye gelmiş kızım.
Tam takım. Çok güzel.
Beğendin mi?
Ay. Evet. Şuraya baksana ne güzel. Bu açılıyor mu?
Yok, böyle bu.
Keşke açılan alsaydı. Ha?
Ay, model bulamadık ya.
Daha uzun yıllar kullanırdınız.
Model, ha açılıyor açılıyor, anladım anladım seni demek istediğini. Açılıyor.
Bu kadar çünkü masraf etmişsin.
Açılıyor açılıyor bu.
Ha, iyi o zaman.
Yatak oluyor.
Allah duymasın derler ya.
Çocuk yatağı oluyor. Onu soruyorsan.
Evet böyle.
Bak kızım.
Bakayım.
Bak babaannen gelmiş. Seni görmeye gelmiş. Ne istiyor?
Ya biraz babaannesi görsün.
Aha.
Ay bugün göreceğim diye çok heyecanlandım.
Tabii. Bak
Ay uyandı.
halan gelmiş.
Artık gelebiliriz.
Halam gelmiş diyor. Seni mi merak etmiş?
Daha gece mi yatacak bu?
Aha gece yatar. Bak kızım halam. Allah.
Yokuşun değil miydi oyuncağı?
Seviyor.
Babaannesi anne varsa.
He, anladım.
Ay gel Ayşegül diyorum, o da diyor ki ben yatacağım.
Ha. Evet, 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 evet.
Ben diyorum burada birlikte ben de geleyim senin yatağına gireyim diyor.
Evet, evet. Ben de dedim ya işte sana belki evi aldığını, kapıyı
İstemiyor.
Bebekken uçuyor muydu?
aldığını görürse şey,
Ha?
Bebekken yatıyor muydu sizinle birlikte?
kadın belki iyileşir dedim.
Ya tabii üçümüz birlikte yatıyorduk.
Ya ay ne güzel.
Koca karyolada üçümüz birlikte yatıyorduk.
Evet. Evet, evet, evet.
Ay ne güzel.
Dedim ya kız
Biz hep bekle yatıyorduk.
Ama 99 depreminde önce bir gidemedim yatak odalarına gidemedim.
psikiyatriden adam getirdim de ve ben gittikten sonra gelmiş ne demiş, evlatlarını düşünüyorum demiş ya zaman hiçbir şey düşünmüyorum, evlatlarımı düşünüyorum demiş.
Sonra gittim. Nur'u bacağından çekiyorum, kalk diyorum, hiç uyanmıyor. Hiç. Hiç. Hiç uyanmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
Öyle binelim. Şey var ya, geçemeyeceksin. Burada da çocuk koltuğu var. Şurayı bir toplayayım. Arabayı geri çekeyim. Burada da İpek Hanım
Bu Hyundai kaç?
i20.
Kaç model?
Ben içerideyim. Şimdi görüntüde çekmek karanlık. Ve buralar ışıklı. Ben şöyle tut.
Ne?
Şöyle tut. Beni arkadan çek. Ha.
Nasıl çekeceğim?
Öbür parmağını tut.
Heh, tamam.
Öbür şunla. Hay Allah'ım, şu elinle tut ha.
Tamam.
Hadi. Hadi hadi. Gel. Yahu parmağını niye oraya koyuyorsun? Koyma, şu elinle tut.
Tutuyorum ya be.
Şu elinle tut şu. Evet geldim. Otobüste de yer kavgası çıktı neredeyse. <laughs> Ya büyüyecek diye ödüm patladı ama neyse. Çünkü bana çok yakın bir yerdeydi. Benim oturacağım yerle alakalı hareket etmek istedi. Bayanlara sıra gerekiyor derken falan gereksiz bir alevlenme oldu. Şimdi eve gideceğim.
Lütfen dikkat, güvenliğiniz için peronlar.
Artık o kadar akşam oldu ki üstümü değiştirdim. Ve şu anda ev haliyle oturacağım. Rahat edeceğim. Öyle işte.
Evet. Şeyimi giydim. Genelde bu aynaya bakıp şey yapıyorum. Ayarlıyorum. Veya karşı taraftaki aynaya. Şu ayakkabılığın oradaki. Bir de yatak odasında ayna var. Ona göre de şu odada. Öyle yani. Ortalık biraz şey oldu ama çantalar falan koydum. Günlük işte böyle. Ertesi günü de şu şal ve pardesüyü, bir de aynı renkte eteği şuraya koydum ki giyerim, hazırlanırım.